Arkadaşlar merhaba. MAXSON ve K otuz beş makinalarımızda problem yaşayan arkadaşlarımız için umarım bu video yardımcı olur. Evet. Sağdaki ve soldaki somunlarımızı, en sağdaki ve en soldaki somunlarımızı gevşetip takozumuzun tam ortasına bıçağımızı koyup kesmek istediğimiz bıçağın ayarlayarak tam ortasına yerleştirip merkezimizi bulup merkezimizi biraz yardım ederek, çünkü şu anda boşta, biraz yardım edelim makineye. Size daha iyi görsel sunabilmem için gevşetmek zorundaydım. Kolumuzu paralel bir şekilde değil, biraz aşağıya doğru, çok hafif, nasıl diyeyim size, doksan değil de seksen beş seksen gibi ayarlayarak, sabit tutarak, bakın burası çok önemli, sabit tutarak sadece boşluklarını alıyoruz. Üstteki somunların sadece boşluklarını alıp emin olduktan sonra aşağı doğru kesecekmiş gibi bastırıyoruz ve alttaki somunları istediğiniz kadar sıkabilirsiniz. Yani gücünüz yettiği kadar. Sonra üstteki somunlarımızı mümkün mertebe sıkmaya çalışalım. Çünkü ne kadar sıkarsak o kadar güzel verim alırız. Bir deneme yapalım. Olmuş. Fakat merkeze koymadığımız için kayma yapmış. Evet, olmuş. Gayet güzel. Mesele şu gördüğünüz tablonun bıçağın üzerine tam net gelmesi.
Baktığınızda, alttan baktığınızda üzerinde mi değil mi iyice kontrol edin. Eğer değilse zaten ayarı yanlış yapmışsınızdır. Eğer üzerindeyse mükemmel bir ayar yapmışsınızdır. Bu kadar. Teşekkür ederim.